Herkese merhabalar. Zengin Kanada'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün herkesin çok merak ettiği, kendisi için çözmeye çalıştığı bir soruyu deşeceğiz. O da emeklilik için ne kadar para biriktirmeliyim? Aslında Kanada'da emeklilik konusu çok geniş bir konu ve ben bunu farklı farklı bölümlerle, farklı farklı kısımlarına değinerek sizlere aktarmaya çalışacağım. Hedefim zaten Zengin Kanadalı Podcast ile basitleştirilmiş finansı hayatınıza geçirebilmek ve Kanada gibi yeni geldiğiniz bir ülkede size ışık olmak. Umuyorum ki bu bölüm yararlı olsun. Biraz matematik kullanacağız, biraz alım gücünden ve altmış beş yaşına geldiğimizde paramızın ne kadar birikmiş olmasından bahsedeceğiz. Bunların hepsi çok önemli. Finansal danışıl-, danışmanla konuşulmadan çözülebilecek durumlar değil. Bunlar sadece matematiksel işlemler, finansal tavsiyeler değil. Ben sadece neyi nasıl iyi görebileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Ama doğru bir finansal tavsiye için bana ulaşabilirsiniz ve finansal danışman Elham Rezai Hanım'la ya da benle görüşme ayarlayabilirsiniz. Biz daha çok yatırım fonlarına ve sigortaya odaklanıyoruz ama bunlar zaten emekliliğin önemli kısımlarından bir tanesi. Şimdi B M O'nun yani Bank of Montreal'in geçen yaz, e, yazdığı bir yayınlanan, geçen dediğimde aslında iki bin yirmi üçün ortalarında yayınlanan bir yazısı oldu. O da Kanadalıların emekli olabilmek için, kendi paralarıyla emekli olabilmek için bir nokta yedi milyon dolar hesaplarına biriktirmeleri gerektiğini söyleyen bir yazısı yayınlandı ve herkes bunu çok konuştu. Şimdi neden bir nokta yedi milyon diye sorarsanız bunun hesaplamasını beklemeniz lazım. İkinci kısımda tek tek gösteriyorum. Aslında şu anki bir nokta yedi milyonla o zamanki bir nokta yedi milyon bir kere eş olmayacak. Bunu bilmemiz lazım. İkincisi bizim kendi alım gücümüzü, şu anki yaşam kalitemizi koruyabilmemiz için enflasyonu da büyük oranda göz önüne almamız lazım. Kanada gibi bir ülkede bile enflasyon geçen senelerde çok ama çok arttı. Zannediyorum ki şu an beklenen haliyle yüzde üç ya da iki düşecek bu senenin sonuna doğru. Umarım da zaten öyle olur. Şimdi Kanada hükümetinin sunduğu aracılıklardan, emeklilik programlarından bu bölümde bahsetmeyeceğim. Eğer onu arıyorsanız bu bölüm onun yeri değil ama bu bölümü izlemenizi gene de tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü hükümet size sunmadan önce siz kendiniz için ne yapabilirsiniz? Bunu bilmeniz çok önemli. Fark ettiyseniz etrafınıza bir bakın. Kanada'da size paranızı saklayın, paranızı biriktirin diyen tek bir kuruluş banka dışında <laughs> ya da finansal danışmanlar dışında olmaz. Çünkü tüketici bir toplum. Hep tüketmeye dayalı. Örneğin Sevgililer Günü geliyor şimdi on dört Şubat'ta. Onun için şimdiden kalpler, her şey hazırlanmış. Bütün mağazalarda bekliyor. Ondan sonra Paskalya gelecek. Paskalya'nın, e, farklı farklı yumurtaları ortada olacak. Aslında hiç bitmeyen bir tüketime dayalı bir toplum var.
Ve kötüye alışmak kolaydır derler. Üzüm üzüme baka baka kararır zaten. Gerçekten de öyle. Biz Türkiye'de ne kadar çok paramızın kıymetini bilen bir toplum olsak da, öyle yetişmiş olsak da kötüye alışmak kolay oluyor. O yüzden tüketici topluma adapte olabilmek, alışmak çok kolay. Çünkü zaten bir şeyi aldıktan sonra beynimiz dopamin salgılıyor. Biz mutlu oluyoruz ama sadece o anlık mutlu oluyoruz ve o anlık mutluluklar ileride bizim büyük üzüntülere sebep olabilir. Üzüntüden kastım, emeklilik için yeterli para biriktirmiş olamamak. Bu çok büyük bir üzüntü olabilir bizim için. İkincisi, biriktirdiğimiz paranın ani beklenmedik olaylarla elimizden alınması durumu. Bu bir cenaze masrafı olur, bu bir ölüm olur, bu bir vergi borcu olur. Bu gibi durumlarda bizim kendimizi sigortayla korumamız gerekiyor. Kanada ve Amerika gibi ülkelerde bu çok ama çok önemli. Ve üçüncüsü de tabii ki de büyük bir üzüntü olarak bizim kendi istediğimiz yaşam kalitesini emekli olabilsek bile koruyamamış olmak. Bu üç bence emeklilik denilince en çok düşünülmesi gereken şey. Yani belki de bir sonraki Starbucks kahvenizi her gün almadan önce düşünebileceğiniz bir konu olabilir. Açıkçası bir kahve almak o kadar etkilemiyor bizi. Ona katılmıyorum. Ama ne zaman ki biz haftalık, aylık beş yüzü, dört yüzü hatta belki bini aşkın paralar harcamaya başlıyoruz. Bu gerçekten bize emeklilik sırasında büyük zarar verebilecek oranlar. Şimdi yavaş yavaş başlayacağız. Dediğim gibi bu Kanada'da emeklilik böyle tek bir seansa, tek bir podcast'te açıklanabilecek bir şey zaten değil. Ama ben istiyorum ki şunu öğrenelim bu bölümde. altmış beş yaşınıza geldiğinizi düşünün. Kendinizi bir hayal edin. altmış beş yaşındaki Ece'yi gerçekten bu bölümü yaparken hayal ettim ve bir yandan korkunç, bir yandan mutluluk verici çünkü o yaşa kadar çıkmışız. Ama en önemlisi ben altmış beş yaşındaki Ece için şu an ne yapabilirim sorusunu kendime sordum ve o sorunun cevabını matematiksel formüllerde ve çok basit matematiksel, e, yanıtlarla aldım. Yaşam kalitesini korumak önemli. O yüzden bakalım altmış beş yaşına gelince siz ne kadar hesabınıza para birikmeli onu hesaplayacağız. Tabii ki de Kanada'da bir gelecek düşünüyorsanız. Eğer Kanada'da bir gelecek zaten düşünmüyorsanız, burada bir emeklilik istemiyorsanız, yok ben burada sadece P R'ımı alacağım, Türkiye'ye döneceğim diyorsanız o kadar da önemli olmayabilir. Ama Kanada'da bir yaşam düşünenler, emeklilik düşünenler için bu bölümü hazırladım. Hadi ikinci bölüme geçelim. Podcast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Zannediyorum ki Kanada'da gerçekten emekliliği düşünen, burada emeklilik hayatını kendisi için hayal edebilen insanlar büyük ihtimalle, e, videonun bu kısmına devam ediyor. O yüzden öncelikle bu kararınız için kendinizi kutlayın. Gerçekten, e, zor bir karar bunu verebilmek ve umarım eğer vermediyseniz ve sadece merak ediyorsanız da gerçekten kendinize bir şey katıyorsunuz şu an. O yüzden Hemen başlayalım. Kanada'da emeklilik deyince aslında biz oturup bir anda neyi, neyi hesapladığımızı bilmeden hesaplayamayız. O yüzden üç tane önemli soru sormamız gerekiyor kendimize. Bunlardan birincisi, biz kaç yaşında emekli olmak istiyoruz? Şimdi bu çok önemli bir soru. Çünkü ben bunu finansal özgürlük nedir adlı podcast'imde daha, e, Zengin Kanadalı yeni başlattığım dönemlerde, geçen sene Mart ayında ikinci bölümdü. E, isteyenler tekrardan dinleyebilirler. Ve o bölümde emekliliğin bir yaş olmadığını ve emekliliğin aslında bir, e, konum olabileceğinden bahsetmiştim. Hala da öyle görüşüm, kendi bireysel görüşüm öyledir. Yani emeklilik illa bir yaş olmak zorunda değil ama dokuz beş çalışanlar veya iş insanı olmayanlar için evet bir yaş olmak zorunda. Yani sadece çalışan kesimdeysek biz, e, hayatımız dokuz beş ya da, e, freelance dediğimiz, e, serbest mesleklerden gidiyorsa evet böyle olmak zorunda. Biz ne zaman ki işveren konumuna geliyoruz, biz ne zaman ki business owner dediğimiz iş sahibi konumuna geliyoruz, evet o zaman bir yaş olabilir. Zaten bunun örneğinde o podcast'te bizim ofisin, e, C E O'su olan Dave Boucher'i ve Nima Atar'dan örnek vermiştim. İkisi de aslında gerçekten, e, kazandıkları paralarla, e, her ay şu an hala da kazandıkları paralarla emekliliği kendileri için sağlamış, hatta aileleri için sağlamış insanlar ama, e, tabii ki de tutkuları ve bu sektöre olan düşkünlükleri büyük ve yaşları da genç olduğu için hala çalışıyorlar. Yani gönül ister ki herkes, e, gerçekten sevgiyle ve sevdiği işi severek çalışsın. E, ama bazen de emekliliği düşünerek çalışıyoruz. Bu da okeydir. Şimdi kaç yaşında emekli olmak istiyoruz? Ben bugün size göstereceğim bütün matematiksel işlemlerde altmış beş yaş diyeceğim ve altmış beş yaş üzerinden ilerleyeceğiz. Bu sadece genelleme yapmak içindir ama dediğim gibi, e, bu daha erken ya da daha geç bir yaş olabilir. Şimdi ikinci sorumuz da şu. Biz emekli olduğumuzda aylık ne kadar kazanmak istiyoruz? Bu emekli olduğumuzda ama. Hatta şöyle sorayım soruyu. Emekli olduğumuzda aylık ne kadar kazanırsak aynı alım gücünü korumuş oluruz. Çünkü önemli olan aylık ne kadar kazandığımız değil, aylık kazancımızın bizim şu anki hayat standartlarımızı ya da daha üstünü karşılayabiliyor oluşu. O yüzden, e, alım gücü çok önemli. Enflasyonla birlikte de zaten şu anın yüz bini bir on sene sonra yüz bin olmayacak. Dedi-, bildiğimiz üzere enflasyon çok önemli. Yatırmak, parayı yatırmak çok önemli. E, kullanılmayan, kenarda duran paranın öylesine durmaması çok önemli. Çünkü enflasyon yiyor, bitiriyor. Üçüncüsü ve son soru. Söz. Üçüncüsü de ne kadar yaşayacağız? Evet, bu aslında biraz depresif bir soru. <laughs> Ama ne kadar bir yaşam süremiz kalmış oluyor biz emekli olduğumuzda?
Bu önemli bir soru ama. Yani evet, depresif dedim, o işin şakası ama aslında çok önemli bir soru. Çünkü biz ne kadar sene o emekli maaşını almak istiyoruzu, e, cevaplayacak ve ona göre de biz ne kadar para şu an save etmeliyiz, saklamalıyız, biriktirmeliyiz ve yatırmalıyız ve günün sonunda altmış beş yaşına geldiğimizde ne kadar elimize para olmalı, e, Kanada doları olarak ondan bahsedeceğiz. O yüzden ne kadar süremiz kalmış oluyor bu hayattayı bir soralım kendimize. E, şu an istatistiklere göre Kanada'da ortalama yaşam süresi seksen iki ile seksen beş arası kadın erkek olarak değişiyor. E, ama biz buna optim-, optimist olarak doksan diyebiliriz. E, ben bugün için seksen beş doksan yaş aralığı olarak süre tutacağım. E, ve o yüzden diyeceğim ki bizim bu emeklilik parasına yaklaşık yirmi yirmi beş sene ihtiyacımız var. altmış beş yaşında emekli oluyoruz ya, o yüzden yirmi yirmi beş sene daha yaşayacağız biz. E, o süreçte çalışmayacağımız için emeklilik maaşımızın bizi kapsıyor olması lazım. Şimdi süper. Bunları bir kenara koyduk. Biz şunu bilmeliyiz. altmış beş yaşına geldiğimde Ece, benim banka hesabımda ne kadar para olmalı? Ben bunu bilmek istiyorum sadece. Bu videoda gerçekten çok basit gideceğiz. Sadece bunu göstereceğim. dört metot var. Birincisi uyduruk. <laughs> Bence çok uyduruk bir metot. Ama sonraki üçü çok, e, güzel bir metotlar ve matematiksel birkaç işlem var. Onları yapalım şimdi. Şimdi birincisi dediğim gibi uyduruk bir metot. E, benim sevmediğim bir metot. E, biri kalkıp demiş ki yüzde yetmiş kuralı koyalım. Yani kuralın adı yüzde yetmiş kuralı. yüzde yetmiş kuralı ne demek? Eğer ben bugün, yani bu sene iki bin yirmi üçte yüz bin dolar kazanıyorsam, yani ben senelik yüz bin dolar kazanan maaşlı bir elemanım. Benim emeklilik maaşım ne kadar olmalı? Bu da diyor ki sen diyor emekli olduğunda o kadar çok masrafın olmayacak. Büyük ihtimal mortgage'ını kapatmış olacaksın. Büyük ihtimal hayat, e, şey giderlerin biraz daha azalacak. Bıdı bıdı diye hesaplıyor. Sen diyor yetmiş bin senelik emekli olduğunda hedefle. Tabii o yetmiş bin ne dedik? Enflasyona göre siz altmış beş yaşına gelince enflasyon hani oranını şimdiden hesaplayabiliyoruz tabii hani ortalama olarak. Ne kadara tabi geliyor onu bulmak lazım. Ve diyor ki senin senelik işte yetmiş bin dolarlık şu anın parasıyla yetmiş bin dolarlık alım gücünü, e, sağlaman lazım emekli olduğunda.
Vallahi çok yardımcı oldu mu metot? Hayır. Sağ olsun hiç yardımcı olmadı. Neden yardımcı olmadı? Çünkü ben yetmiş bini diyorum ama bir kafadan dedim. İki, enflasyonu bilmiyorum. Üç, gerçekten bir budgeting'im, yani bir bütçelemem de yok. O yüzden benim hala ne kadar para biriktirmem, ne kadar saklamam konusunda bana hiç yardımcı olmadı. O yüzden bu metodu sadece bilin diye gösterdim. Siliyorum. İkinci metot. Çarpı on kuralı. Ben İngilizcesinde yazayım, bakarsınız ilginizi çekerse. on x rule diye geçiyor. ten x rule diye geçiyor. Ee, şimdi bu da ne demek? Diyelim ki biz otuz yaşında maaşlı bir bireyiz ve maaşımız senelik yüz bin dolar. Bu bizim one annual income, yani bizim yıllık bir yıllık maaşımız. Tamamdır. Diyor ki bu kurala göre sen bu parayı şu an kazandığın otuz yaşında, orta, otuz yaşına gelince biraz daha artık maaşlar oturuyor. Büyük ihtimal güzel bir maaş, e, skalasına geçiyoruz. Hani yirmilerden çıkmış oluyoruz. otuz yaşındaki maaşını diyor onla çarp. Ve o kadar para biriktirmen ve yatırım yapman lazım. O, yani toplu olarak. Yani o kadar parayı altmış beş yaşına geldiğinde banka hesabında görmen lazım. Şimdi biz yüz bin eğer onla çarparsak banka hesabımızda bir milyon olmuş olur. Yani diyor ki sen güzel bir emeklilik hayatı ve aynı yaşam standartlarını koruyacak şekilde bir emeklilik hayatı istiyorsan otuz yaşında eğer senin yüz bin dolarlık bir, e, gelirin varsa onu onla çarpman lazım ve geriye kalan o on, yani cevabımız bir milyon dolar da senin altmış beş yaşına geldiğinde banka hesabında bulunuyor olması lazım. Yani bizim hedefimiz ne şimdi? Eğer biz emekli olmak istiyorsak ben altmış beş yaşına geldiğimde o T F S A'ime, R S P'ime ve benim kendi hesaplarıma o bir milyonu nasıl garantileyebilirim? Nasıl saklayabilirim? Nasıl biriktirebilirim? Nasıl o, o konuma yavaş yavaş gıdım gıdım gelebilirim? Bu soru çok önemli. Ee, bahsettiğim gibi finansal danışmanlarla görüşülmesi gereken, e, dilerseniz bizle de yapabileceğiniz, Elham Hanım ve benle de yapabileceğiniz konuşmalar bunlar. Bunlar, e, kişinin durumuna göre değişebilecek ve sizin de Kanada'da olan bir takım, e, şeyleri farkında olarak yapmanız gereken ve kendi durumunuza göre ayarlamanız gereken şeyler. O yüzden herhangi bir tavsiye sunmuyorum, e, bu videoda. Sadece kuralları gösteriyorum. Şimdi bir milyon dedi ikinci metodumuz. Demek ki ben emekli olmak istiyorsam banka hesabımda bir milyonumu tutmalıyım. Süper. Bunu bildim. İkinci metodu o yüzden daha çok sevdim. Şimdi üçüncü metot. Üçüncü metot da gayet güzel bir metot. Şimdi o da biraz arkadan geliyor benim şeyim.
Süper, tamam. Şimdi üçüncü metodumuz. Üçüncü metotta yirmi beş kuralı diye geçiyor. Şimdi yirmi beş nereden geliyor diyeceksiniz. Bakın hemen üçüncü soruya. yirmi ya da yirmi beş sene daha yaşayacağız dedik altmış beş yaşından sonra. Eğer bizim yirmi beş senemiz daha varsa, maksimumunu alıyorum. Yani altmış beş yaşında emekli oldum, ben doksana kadar yaşayacağım. Eğer böyle bir durum varsa ne kadar banka hesabımızda olması lazım ki biz doksan yaşına kadar aynı yaşam standartlarını koruyacak şekilde, yani yüz bin aylık, şey, yıllık yüz bin kazanan, şu an için yıllık yüz bin kazanan bir vatandaşın yaşam standartını, alım gücünü koruyacak şekilde emekli olabilelim. Bu metotta da aynen şöyle ger- gerçekleşiyor. Şu anki kazancınızın yüzde doksanını alıyoruz. Yani diyelim ki şu an kazancınız elli bin. Hadi hep yüz bin demiştim. Çok kolay kaçmayayım. elli bin olsun. Bunun yüzde doksanı nedir? kırk beş bin. Diyor ki bu kural, kırk beş bine gel yirmi beşle çarpalım seninle. yirmi beş sene yaşayacaksın çünkü ve her sene senin kırk beş bine ihtiyacın varmış. Onu fark ettik. Senin diyor emeklilik paran için hesabı, hesaplarında ya da hesabında bir nokta bir milyon birikmiş olması gerekiyor. Senin aynı yaşam standartını koruyup bu parayı elde edebilmen için. Bu altmış beş yaşında senin banka hesabında görmen gereken para. Şimdi bu da üçüncü. Yani ikinci aslında biraz daha az gösterdi. Üçüncü fark ettiyseniz yüzde doksanını kazansın istediği için, eee, o yıllık maaşının biraz daha fazla. Yani bir nokta bir milyon gösterdi. Şimdi son metodumuza bakıyoruz. Emeklilikte ne kadar para, eee, saklamamız, biriktirmemiz lazım. Bu da yüzde dört kuralı olarak geçiyor. Ha, güzel olmuş. Dördüncü metot yüzde dört. Güzel. Yüzde dört kuralı olarak geçiyor. Şimdi bu da diyor ki eğer bir insanın, eee, dengeli bir portfolyosu, yatırım portfolyosu var ise, dengeliden kastım, öylesine şu an atıyorum ama diyelim ki yüzde ellisi stok, yani büyük riskli, eee, fonlar ve diğer yüzde ellisi de fixed income, yani daha garantici, daha az riskli fonlardan oluşan bir, eee, dengeli bir yatırım portfolyomuz var diyelim.
Şimdi bu kural diyor ki biz diyor emekli olduğumuzdan itibaren, yani altmış beş yaşından itibaren her sene sakladığımız paranın yüzde dördünü çekebilmeliyiz. O yüzde dördü bizim o senelik, atıyorum altmış beş yaşındaki, e, kişinin maaşı olacak, emeklilik maaşı olacak. O yüzden hemen bunu şey sö-, olarak yazıyorum. O dengeli yatırım portföyünün içindeki, içinde biriken paranın, biriken ve büyüyen diyeyim ki çünkü yatırıldığını anlayın. Büyüyen paranın yüzde dördünü emekli olduğumuzdan itibaren her sene çekebilmeliyiz. Bu kural bunu söylüyor. Bize bunu söyledikten sonra aslında biz burada biraz tersten mantık yürüteceğiz. yirmi beş kuralında biraz daha düz mantık yürütüyorduk. yüzde dört kuralında ise, e, şöyle bir mantık yürütüyoruz. Portfolyomuzda ne kadar para olmalı bu portfolyo parası? Aşağı indireyim. Portfolyomuzda ne kadar para olmalı ki bunun yüzde dördü, şunu hatta şey yapayım. Portfolyomuzda ne kadar para olmalı ki bunun yüzde dördü bizim emeklilik yılımın, e, yılının ilk yılında ve sonraki yıllarında kazanmak istediğimiz yıllık maaşa denk gelsin. Eğer biz yıllık bize yetmiş bin yeter diyorsak o zaman bunu yetmiş bin bölü sıfır nokta sıfır dörtten dörde bölünmesi lazım ki portfolyomuzda ne kadar paranın biriktirilip büyütülmesi gerektiğini öğrenelim. Eğer biz emeklilik yıl-, yaşımızdan itibaren yıllık yetmiş bin emeklilik maaşı kazanmak istiyorsak. Bunun da sonucu bir nokta yetmiş beş milyona denk geliyor. Yani eğer emekli olan birey altmış beş yaşından itibaren her sene yetmiş bin para istiyorsa o zaman saklaması, daha sonra biriktirmesi gereken para, altmış beş yaşında hesabında görmesi gereken para bir nokta yetmiş beş milyon dolar olmalı.
Bu önemli ama şurada bir parantez gireceğim. Yapılan istatistiklere göre altmış ile yetmiş yaş arasında o, o dönemki emeklilikte harcanan para seksenden doksana ya da yetmişten doksana kadar harcanan paraya göre çok daha fazla. Yani altmış yetmiş arası biraz parti yılları gibi düşünün. Daha yeni emekli olmuşsunuz, hala enerjiniz var, seyahat edebiliyorsunuz. Ama ne zaman ki yetmiş ve sonrası insanların, e, yıllık ma-, emeklilik maaşının yetmiş bin gibi bir değerde olması gerekmiyor. Çünkü yaşam standartları o kadar kendileri için, e, çok, e, baskın bir şekilde seyahati ya da başka masrafları kapsamıyor. Bunları kapsamadığı için aslında planlama yapılırken bazı finansal danışmanlar bunu göz önüne alıyorlar. altmış beş, e, yetmiş beş arası en çok kullanılacak, e, yıllar olarak görünüyor o emeklilik maaşını. Ne zaman ki yetmiş beş sonrasında, seksen sonrasına geliyoruz, artık yavaş yavaş, e, çok büyük ihtimal sadece basic ihtiyaçları, yani gıda, e, transportasyon gibi ihtiyaçların karşılanması gerekiyor vatandaşın. Onu da kendi karşılayabilmesi gerekiyor tabii. O yüzden, e, burada bir nokta yetmiş beş milyon çıktı eğer böyle bir şey istiyorsak, ama dediğim gibi o parantezi unutmayın. O yetmiş bin, e, yıllık belki sadece yetmiş beş, altmış beş ile yetmiş beş yaş arası gerekecek ve yetmiş beşten sonra öyle bir ihtiyacı olmayacak ve vatandaş kırk binle de yaşayabiliyor olacak gibi düşünürsek biraz daha komplike yapıyoruz tabii matematiksel işlemi. O yüzden sadece basit haliyle bırakalım bugün ve bir nokta yetmiş beş milyon banka hesabınızda görmeniz lazım eğer öyle bir yaşam standartı, öyle bir hayat istiyorsanız. Umuyorum ki yararı olmuştur. Emeklilik çok geniş bir konu. Özellikle Kanada'daki emeklilik. <laughs> Çünkü çok farklı, e, güzel olarak, yani sosyal devlet olarak güzel seçenekleri de var Kanada'nın emekli olduğunuzda. E, güzel olmayan seçenekleri de var, e, ülkemize kıyasladığımızda. Onları da sizle severek paylaşırım. Zaten, e, sunduğum eğitim seanslarında bunları uzunca size bireysel olarak bahsediyoruz. E, ama ben olabildiğince orada burada biraz daha basitleştirilmiş şekilde, zaten Zengin Kanada'nın amacı o, basitleştirilmiş finansı anlatabilmek. E, basitleştirilmiş şekilde sizin en kısa, en net şekilde anlayabileceğiniz şekilde sizlere vermeye çalışacağım. E, bir nokta yetmiş beş milyon, bir milyon ya da öyle söyleyelim gerekiyor Ece. Biz bunu nasıl, e, yapacağız? İşte o yüzden de bir finansal danışmana ve gerçekten bir stratejiye ihtiyacınız var. E, kendinize yatırım yapmaktan hiç çekinmeyin. Çünkü işin sonunda gerçekten sizi kurtaracak tek insan gene sizsiniz. O yüzden sağlıcakla kalın. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.